Gelişmiş silahları kullanma. Yazılım güvenlik açıklıkları günümüzde programlama hatalarına, protokol zafiyetlerine veya sistem yan yapılandırmalarına dayanmaktadır. Siber suçlu sadece bunlardan birini sömürmek zorundadır. Örneğin yaygın bir saldırı bir programın girişini oluşturarak programı sabote etmeyi ve işlevsiz hale getirmeyi içeriyordu. Bu işlev bozukluğu programa bir kapı sağladı veya bilgi sızmasına neden oldu. Bugün siber saldırılarda görülen bir artan sofistike var. Bir gelişmiş kalıcı tehdit APT belirli bir nesneye karşı radar altında gerçekleşen sürekli bir bilgisayar hackidir. Suçlular genellikle bir APT'yi iş veya siyasi nedenlerle seçer. Bir APT, sofistike kötü amaçlı yazılım kullanarak yüksek derecede gizlilikle uzun bir süre boyunca gerçekleşir. Algoritmik saldırılar sistem öz bildirim verilerini izleyebilir. Örneğin bir bilgisayarın ne kadar enerji kullandığını ve bu bilgiyi hedef seçmek veya yanlış uyarıları tetiklemek için kullanabilir. Algoritmik saldırılar aynı zamanda bir bilgisayarı bellek kullanmaya zorlayarak veya merkezi işlem birimini aşırı çalıştırarak devre dışı bırakabilir. Algoritmik saldırılar enerji tasarrufunu artırmak, sistem hatalarını azaltmak ve verimliliği arttırmak için kullanılan tasarımları sömürdüğü için daha sinsidir. Son olarak yeni nesil saldırılar kurbanları zekice seçmeyle ilgilidir. Geçmişte saldırılar genellikle kolay, kolay hedefleri veya en savunmasız kurbanları seçerdi. Ancak siber saldırıların tespiti ve izolasyona daha fazla dikkat gösterildiği için siber suçlular daha dikkatli olmak zorundadır. Erken tespit veya siber güvenlik uzmanları kale kapılarını kapatır ve bu nedenle daha sofistike saldırıların birçoğu saldırganın hedef imzasını eşleştirebildiği durumlarda gerçekleşir. Daha geniş kapsam ve zincirleme etki. Federasyon kimlik yönetimi, kullanıcıların aynı kimlik bilgilerini kullanarak grup içindeki tüm işletmelerin ağlarına erişim sağlamasına izin veren çoklu işletmeyi ifade eder. Bu, kapsamı genişletir ve bir saldırı gerçekleşirse zincirleme bir etkinin olasılığını artırır. Federasyon kimliği, bir öznenin elektronik kimliğini ayrı kimlik yönetim sistemleri arasında bağlar. Örneğin bir öznenin Google veya Facebook kimlik bilgileriyle Yahoo hesabına giriş yapabilmesi bir sosyal giriş örneğidir. Federasyon kimlik yönetiminin amacı, kimlik bilgilerini otomatik olarak kale sınırları boyunca paylaşmaktır. Bireysel kullanıcının bakış açısından bu web'e tek oturum açma anlamına gelir. Organizasyonların ortaklarla paylaşılan tanımlama bilgilerinin titizlikle incelemesi gerekir. Sosyal güvenlik numaraları, isimler ve adresler, kimlik hırsızlarının bir ortaktan bu bilgileri çalarak dolandırıcılık yapma fırsatını ortaya çıkarabilir. Federasyon kimliğini korumanın en yaygın yolu, giriş yeteneğini yetkilendirilmiş bir cihaza bağlamaktır. Güvenlik ilişkileri. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki acil çağrı merkezleri 911 ağlarını kapatma ve kamu güvenliğini tehlikeye atma potansiyeline sahip siber saldırılara karşı savunmasızdır. Bir telefon reddetme saldırısı TDoS, telefon aramalarını hedef telefon ağına karşı kullanarak sistemi meşgul eder ve meşru aramaların yapılmasını engeller. Gelecek nesil 911 çağrı merkezleri geleneksel telefon hatları yerine Voice over IP, VoIP sistemlerini kullandıkları için savunmasızdır. TDoS saldırılarına ek olarak bu çağrı merkezleri aynı zamanda bir hedefin kaynaklarını Tutularak hedefi meşru kullanıcılara kapalı hale getiren dağıtılmış reddetme saldırılarına DDoS karşıtı risk altında olabilir. Günümüzde 911 yardımı talep etmenin birçok yolu bulunmaktadır. Bunlar arasında akıllı telefonlarda bir uygulama kullanmak ve ev güvenlik sistemini kullanmak da bulunmaktadır. Siber güvenlik tehditlerinin artan farkındalığı. Siber çağın başlangıcında siber saldırılara karşı savunmalar düşüktü. Akıllı bir lise öğrencisi veya yazılım çocuğu sistemlere erişim sağlayabilirdi. Dünya genelindeki ülkeler siber saldırı tehdidinin farkına daha fazla var oldu. Şu anda siber saldırının oluşturduğu tehdit, çoğu ülke için ulusal ve ekonomik güvenliğe yönelik en büyük tehditler listesinin başında yer almaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.